Merhaba arkadaşlar. Bugün biz heyecanlı bir gün. Çünkü annemin doğum günü. Bakın pastamıza. Şurada. Şurada. Kalp yaptık. Bir, bir annem, ikincisi babam, altındaki de benim.
Üç kat mı yaptın?
Hı hı.
Aa, çok güzel olmuş.
Şimdi ilk önce size de malzemelerimi tanıtayım.
Peki hı.
Bu bizim süslemelerimiz.
Süsleme mi? Kağıttan süsleme mi yapıyorsun?
Hı hı.
Nasıl olacak o?
Onu yemeyeceğiz.
Hmm, çok merak ediyorum kağıttan süsleme nasıl olacakmış?
Çünkü bu yağlı. Hı hı. Şöyle ortasından kesiyoruz ya.
Adı ne pastanın?
Kalp pasta.
Kalpli güneş pasta mı yapıyoruz?
Güneş pasta. Alt, altı, altına kalp pasta dedim.
Çok güzelmiş. Peki malzemelerini tanıt.
Bu benim tabağım.
Hı.
Bu benim pasta.
Pastayı kim yaptı?
Biz Arzu'yla.
Ha, tamam önce.
Arzu'ya bakın bir de.
<laughs>
<laughs> Arkanda.
Hadi bakalım devam et. Peki devam et. Malzemelerini tanıt.
Bu bizim tabağımız demiştim.
Hı hı. Hı.
Bu da bizim kalp süslememiz.
Hı.
Bu bizim kakaomuz.
Hı.
Bu da bizim kremamız.
Hı.
O bizim süslememiz.
Süslemeniz. Hmm, o zaman işlemimize başlayabilir miyiz? İlk katı vereyim mi sana?
Başlayabiliriz. Hı hı.
Tamam, bir saniye.
Arkadaşlar şimdi biz kakaolu şeyimizi alıyoruz ama ilk önce kakao pasta.
Birinci katımızı mı alıyoruz?
Evet, yok.
Dikkat et. Dönder. Dönder. Evet. Aa, çok güzel.
Şimdi üç tane kakao katıyorum.
Üç kaşık olmasın.
Birazcık
Biraz yaklaştır.
bakayım.
Biraz yaklaştır. Hı.
Bir
Biraz çabuk ol. Yavaş.
ve üçüncüsü, ikincisi yani.
Çabuk çabuk. Çok sallama kaşığın etrafa dökülecek.
Ve üç.
Hı.
Şimdi arkadaşlar bunu şöyle etrafa kaşığımızla
Her yere hmm, eşit miktarda.
atıyoruz. Eşit bir tabii. <laughs> Kakaoyu çok severim de.
Ay, İkra.
<laughs> Çok seviyorum.
Pastayı bir yapmadan pasta malzemelerimizi bitirdin.
Yok yok yok.
Sür her yerine hadi bakalım kremanı. Eşit eşit. Bir kaşık daha koyabilirsin.
Kaşıyım. <laughs> Şimdi arkadaşlar ikinci katımızı alıyoruz.
Dikkatli al. Normal koy. Normal koy. Çabuk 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 güzel. Tam kalp kalp üzerine gelecek. Biraz eğri oldu sanırım. Bak bak ucu ucu eğri oldu. Şunu getir. Dönder. Evet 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 evet. İşte oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Çabuk ol.
Şimdi arkadaşlar şunu.
Ve kakaolumuzu, kremamızı koyuyoruz.
Şimdi arkadaşlar kakaoları Şimdi arkadaşlar bugün bütün kremamızı buraya döküyoruz. Tamam mı?
Kendine doğru döndürebilirsin. Öyle değil.
Öyle mi?
Hayır, kendine doğru. Öyle kaldı. Evet, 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 işte öyle. Hı? Hepsini dök, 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 dök.
Hepsini neden döküyoruz öyle mi? Çünkü Arzu öyle dedi.
Söyle. Çünkü kakaoluyu içine koyuyoruz. Beyazı dışına koyacağız. O yüzden hepsini buraya dökebiliriz.
Şimdi arkadaşlar üçüncü katımızı alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Hı, oldu.
Tamam, şimdi
Şimdi notumuzu yazıyoruz.
not yazmıyoruz hala.
Şimdi arkadaşlar kremamızı yerine eşit bir aldı. Değil mi? Uy kay tutmuş. Uy uy uy. Hop. Bunu da. Şimdi arkadaşlar hepsini eşit miktarda dağıtıyorum. Bu arada kakaolarımız da birazcık daha alabilir. Sorun yok. Şimdi araya eşit miktarda dağıt. Şimdi arkadaşlar güneş renklerimize geldik. Bir ama ilk önce nasıl? Şöyle bir.
Hı hı, çapraz koyuyoruz.
Şimdi arkadaşlar çapraz.
Evet, tamam. Yapıştır biraz üzerine.
Şimdi
Tamam. Çok değil. Tamam.
birisini sallamıştım. Şimdi arkadaşlar yukarıdan aşağı böyle oldu. Şimdi arkadaşlar sağdan sola.
Şimdi arkadaşlar yağmur yağdırıyoruz. Uy. Sorun yok. <laughs> Sadece birazcık döküldü. Ve şimdi arkadaşlar benim dememize gerek yok. Güneşimiz olduğu gibi görünmüyor çünkü süsledim. Bu birazcık topladığımız lazım. Ama şuradan birazcık görünebilir. Bakın.
Hmm, onları çıkar. Onlardan sanırım sonra dolapta donduktan sonra işlemimize devam edeceğiz. O zaman sen annene bir not yaz şimdi.
Şimdi arkadaşlar annemize bir not yazıyoruz. Seni seviyorum yazıyoruz.
Tamam.
Görüşürüz.